Bardağın kenarlarına gelişigüzel çikolata sosu sürün ve buzluğa koyun. Gördüğünüz gibi sos iyice donsun ki kahveyi döktüğümüz zaman hemen erimesin. iki tatlı kaşığı Nescafe'yi, bir yemek kaşığı şekeri, iki yemek kaşığı kaynamış suyu iyice karıştırın. Şeker miktarı size kalmış, isterseniz hiç koymayın, isterseniz daha az veya daha çok koyun. Bardağa buz atın. Kahveyi dökün. Yarısına kadar soğuk su, kalanına soğuk süt dökün. Bu arada pipeti yıllarca yanlış kullanmışız. Kısa kenarı bardağa giriyor, uzun kenarıyla içiyormuşuz. Her neyse arkadaşlar, herkese afiyet olsun.